Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri, güncel haberleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol'un güzel eşi Mihre Çelikkol'dan olan yepyeni görüntüleri sizler için derledim. Ailesiyle birlikte tatil yapan Mihre Çelikkol'dan en güzel görüntüler kanalımdan bulabilirsiniz. Yakışıklı başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol Kuş Uçuşu dizisinde başrolü oynuyor. Birce Akalay'la birlikte. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.